Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videolarımızın amacı tabii ki kendi öğrencilerimize, Aksaray Yeni Bilim öğrencilerine faydalı olabilmektir. Daha önce ne yapmıştık? Biz sizle soru çözümü yapmıştık. Bugün o çözdüğümüz soruların neylerini göreceğiz? Konularını göreceğiz değerli arkadaşlar. Peki baktığımız zaman biz neyle başlayacağız vatandaşlık derslerine? Temel hukuk bilgisiyle başlayacağız. Temel hukuk bilgisinden karşınıza 2 ya da 3 soru çıkar. Bu sorularda gayet basit düzeyde sorular gelir. Ama biraz nedir? Bilgi sorusu şeklinde gelir ya da tanım şeklinde gelir. Onun için ne yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Biraz tanımlarla ilgili anahtar kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Zaten soru çözümü yapmıştık. Oradaki soruları da çözdüğümüz zaman vatandaşlık sizde sağlam olarak oturacaktır. Vatandaşlık zor değil arkadaşlar. Ama ne yapmak lazım? Temel hukuk bilgisini bilmeden o testlere oturup da soruları çözmemek lazım. Sorular basit çıkar ama anahtar kelimeleri ne yapmak lazımmış? Bilmek lazım demiş. Biz temel hukuk bilgisinde önce sosyal düzen kurallarıyla başlayacağız. Sosyal düzen kurallarına baktığımız zaman karşınıza sevgili arkadaşlar buradan bir tane soru gelebiliyor. Zaten tüm test kitapları, tüm yayınların kitapları aynıdır arkadaşlarım. Soru değişmez. Soru değişmediği için kalıp sorular gelir. Soruların üzerinde vatandaşlığı daha net, daha iyi anlayabilirsiniz. Topluluk halinde yaşayan insanlar bir takım kurallara uymak zorundadır. Biz bu kurallar bütününe sosyal düzen kuralları deriz. Örneğin sınıftaysan sınıf kurallarına uymak zorundasın ya da bir başka kural vardır. Mesela maddi yaptırımlı kurallar vardır, hukuk kuralları. Örneğin kırmızı ışıkta geçersen bunun cezası nedir? Maddi yaptırımdır diyeceğiz. Peki sosyal düzen kurallarına uyulmadığı zaman ortaya çıkan tepkiye ne ad verilir der. Şimdi biz diyeceğiz ki sosyal düzen kurallarına uyulmadığı zaman ortaya çıkan tepkiye biz müeyyide adını vereceğiz. Müeyyidenin bizdeki karşılığı nedir? Yaptırımdır diyeceğiz. O zaman topluluk halinde yaşayan insanlar bir takım kurallara uymak zorundadır. Biz bu kurallar bütününe sosyal düzen kuralları deriz. Sosyal düzen kurallarına uyulmadığı zaman ortaya çıkan tepkiye ise müeyyide ya da yaptırım adını veririz. Yaptırım karşımıza iki türlü çıkar değerli arkadaşlarım. Bir maddi yaptırım vardır. Bir manevi yaptırım vardır. Maddi yaptırımlara baktığınız zaman maddi yaptırımları devlet uygularken manevi yaptırımı toplum uygular. Örneğin din kuralı manevi yaptırıma tabidir. Sana der ki cuma namazına git, namaz kıl, oruç tut. Tutmazsan ne olur? Cehenneme gidersin der. Ama sen bunu yapmakla yükümlü müsün? Ha nedir? Din olarak yapmakla yükümlüsün ama hukuk nezdinde yapmakla yükümlü olmadığın için yaptırım manevidir. Yani namaz kılmayan birine devlet tutup da maddi yaptırım cezası vermez. Peki ne gelir karşımıza soru olarak? Aşağıdakilerin hangisi sosyal düzen kurallarından biridir, değildir der. Bakalım sosyal düzen kurallarımız nelermiş? Biz diyeceğiz ki bunlara 1 ya da A diyelim şöyle. A Din kuralları diyeceğiz. B. Ahlak kuralları diyeceğiz. C. Görgü kuralları diyeceğiz. D. Örf ve adet kuralları diyeceğiz. Ve son olarak da hukuk kuralları diyeceğiz. Peki sorumuz nasıl gelir? Birinci sorumuz der ki hangisi sosyal düzen kurallarından değildir der. Şöyle bakıldığı zaman bu soruyu yapamayacak insanoğlu yoktur herhalde arkadaşlarım. Gayet basit, kolay bir soru şeklinde karşımıza çıkar. Diğer soru, hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarını ayıran temel fark nedir der. Hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarını ayıran temel fark. Diğer kurallara baktığımızda yaptırım manevi, hukuk kurallarına baktığımızda arkada devlet vardır. Yaptırım maddi şekilde karşımıza çıkar diyeceğiz. O zaman birinci sorumuz aşağıdakilerin hangisi sosyal düzen kurallarından biridir değildir şeklinde karşımıza çıkar. İkinci sorumuzda neymiş? Hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarından ayıran temel fark nedir derse diğerlerinin yaptırımı manevi, hukukun yaptırımı maddi diyeceğiz. Peki din kuralına baktığımız zaman nedir bu din kuralı? Nedir bu din kuralı? Biraz nedir? Uhreviyata gideceğiz sevgili arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Allah tarafından gönderilen emir ve yasakların peygamberler aracılığıyla insanlara iletilmesine biz ne ad veriyoruz? Din kuralı adını veriyoruz. Bunun bir uhrevisi vardır, bir dünyevisi vardır. Ses yukarıdan geliyorsa uhrevidir. Namaz kıl, oruç tut diyorsa uhrevidir. Eğer ses dünyadan geliyorsa, yoksullara yardım et, arkadaşına yardım et diyorsa bu da dünyevidir sevgili arkadaşlar. Ve bunda baktığınız zaman bir yaptırım var mı? Yaptırım yok. Tamamen nedir? Manevi yaptırıma sahiptir. Nedir? Cennet, cehennem. Neyi yaparsan cennetliksin, neyi yaparsan cehennemliksin. Ahlak kuralı. Ahlak kuralı değerli arkadaşlarım bizde iyi, kötü değer yargıları üzerinden gider. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşıyorsan, iyiysen toplumda ahlaklı birisin, kötüysen toplumda ahlaksız birisin. Örneğin ne yapıyorsan, akşam saat 6'da evine geliyorsan, babaanne, annenle yemeğini yiyorsan ya da babaannenin, anneannenin o gençlik maceralarını dinliyorsan, dedenin askerlik hikayelerini dinliyorsan, toplumda, mahallede senden ahlaklı, senden iyi kimse yoktur. Ama gece 12'de eve geliyorsan, gelirken bir de arabanın son ses müzik açıyorsan, bir de uyanın lan diye bağırıyorsan, o gün mahallenin bütün kadınları seni konuşuyordur. Senden ahlaksız toplumda kimse yoktur. Herhangi bir yaptırım var mıdır? Yoktur. Ben ister bağırırım, ister bağırmam. Bundan kime ne? Yaptırım manevidir. Bu ahlak kuralları karşımıza bir subjektif ahlak, bir de objektif ahlak olarak çıkar.
Bak bunların hepsinin başında ne var? Subjektifin başında S var. Yani sen bir kimsenin kendi vicdanıyla muhakeme içinde olmasıdır. Yani akşam eve gittin, kafanı yastığa koydun. Aklına ne geldi? Eski kız arkadaşın geldi. Kendi kendine düşündün böyle. Keşke yapmasaydım, keşke yapmasaydım ama niye bununla evlendim ki? Niye bununla bilmem ne yaptım ki diyorsan kendi vicdanında muhakeme içindesindir sen. Ya da mesela nedir? Sınav günü geldi, ders çalışmadın, çalışmadın, çalışmadın. Akşam oldu. Allah'ım vallahi bu sınav kazanayım, bundan sonra ben ders çalışacağım, iyi bir insan olacağım, ben şöyle bir insan olacağım diyorsan, kendi kendine muhakeme içindeysen subjektiftir. Bak burada o var. Yani onlar. Bir kimsenin topluma karşı sorumlulukları da objektif ahlak kurallarını oluşturur. Peki görgü. Görgüye baktığımızda görgüde karşımıza ne çıkar? Adab-ı muaşeret kurallarıdır. Yani bir kimsenin bir toplumda nasıl davranması gerektiğini belirleyen kurallardır. Bir yaptırım var mı? Yok. Yine manevi olarak karşımıza çıkar. Ama ayırt etmemiz gereken iki örneği vardır. Ahlakla görgüyü birbirinden ayıracağız. Örneğin nedir? Düğüne gitmek. Kankan, yakın arkadaşın evleniyor. Üniversitede aynı yurtlarda kalmışsınız, aynı üniversiteyi okumuşsunuz, aynı sınıftasınız, seni düğününe çağırdı. Senin düğüne gidiyor olman senin iyi, ahlaklı bir insan olduğunu gösterir. Ama düğün salonundan içeri girdiğin an artık ne bitti? Kankalık bitti. Niye? Gelin ve damat seni bir adet tam altın olarak gördüler. Geldin geldin geldin, hayırlı olsun dedin geçtin. Sen ne oldun? Görgüsüz. Düğüne gitmek iyi olduğunu, eli boş gitmek görgüsüz olduğunu gösterir. Örf adet yine nedir mesela? İmam nikahı, kına gecesi. Bunlar da bizim örf adetimizin içindedir. Ama sakın ha örf adet hukukuyla örf adet kuralını birbirine karıştırmayın. Kuralın arkasında devlet desteği yokken örf adet hukukunun arkasında devlet desteği vardır. Örneğin ortaklık, yarıcılık kural değil, hukuk olmuştur diyeceğiz. Peki bunlar bu. Bir de baktığımızda hukuk kuralları var. Şimdi diğerlerinin yaptırımı yok ama hukuk kurallarının yaptırımı var. Ama onun öncesinde şöyle bir soru çıkar karşımıza. Hukuk kurallarının genel özelliklerinden biridir, değildir şeklinde. Bakalım hukuk kurallarının genel özellikleri neymiş? Hukuk kurallarının genel özellikleri. Aşağıdakilerden hangisi hukuk kurallarının genel özelliklerinden biridir, değildir şeklinde soruları hep görürsünüz. Bakın anlatım da hep ne üzerinden gidiyor? Soru üzerinden gidiyor zaten. Geneldir. Doğru bir tabir mi? Doğru bir tabir. Bağlayıcıdır. Genel olduğuna göre herkesi bağlar, bağlayıcıdır. Arkasında devlet desteği vardır. Yani maddi yaptırım vardır diyeceğiz. Süreli mi sürekli mi kurallardır? Sürekli kurallardır, süreli değildir diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Zamana göre değişir mi değişmez mi? En çok düştüğümüz şey mesela eskiden idam vardı, şu an var mı? Yok. O zaman bu kurallar zamana göre Değişir diyeceğiz. Peki en çok çıkan sorulardan bir tanesi soyut mu somut mu? Bunun için soru sorulur sevgili arkadaşlar. Hukuk kuralları soyut kurallardır diyeceğiz. Bakın soyut senin içinde var, sen varsan da var, sen yoksan da var. Yani bir başkası için de var. Görünmeyen soyut kurallardır. Nerede somutlaşır? Uygulama alanında somut. O zaman diyeceğiz ki hukuk kuralları genel özellik bakımından soyut kurallardır. Uygulama alanına geldiğinde ise somut kurallar olur. Ama ÖSYM bunu nasıl sordu? Hangisi hukuk kurallarıyla ilgili yanlış bir bilgidir dedi. Hukuk kuralları somuttur dedi ve yanlıştır dedi. Hukuk kuralları soyut kurallardır. Uygulama alanında somutlaşır. Bunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir de şunu unutmayın sorularda. Hukuk hiçbir zaman toplumda mutlak eşitliği sağlamaz. Hukukla ilgili hangisi yanlıştır der. Hiçbir zaman toplumda mutlak eşitliği sağlamaz diyeceğiz. Peki diğerlerinin yaptırımı maneviydi. Ama hukuk kurallarının nedir? Yaptırımı maddidir. Biz bir sonraki dersimizde neyi göreceğiz? Maddi yaptırım türlerini göreceğiz sevgili arkadaşlar. Buradan karşımıza çıkacak sorular bunlar olur. Bir sonraki ders görüşmek üzere.